Issız bir sokakta yürüyorum. Sokağın tavanı kadar acılarım. Ay ışığı vururken sokağa, kimse görmesin diye ıslak kirpiklerimin gölgesine saklanıyordu acılarım. Evlerin içinde ışıklar yanıyordu. Kiminde acılar vardı, kiminde hüzün. Sonra gece karanlığın zifirisini bıraktı evlerin üzerine. Issız sokakta adımlıyordum yalnızlığımı. Hava soğuk, ellerim ceplerimde. Kimsiz ve kimsesizdim. Yolun ötesinde bir sokak lambası. Vardım oturdum yanındaki banka. Ah, bu sokak lambası. Sanki dili vardı, konuşuyordu benimle, benimle, benimle. O geceyi hatırlar mısın sevdiğim? Sokak lambasının altında bakarken senin gözlerine, gözlerin bir derya. Yüzüyordum göz bebeklerin içinde. Ay ışığı vururken bal rengi gözlerine, kirpiklerin her devrildiğinde kayboldum gözlerinde. Kirpiklerin ok gibi saplanmıştı kalbime. İnsan kaç kere aşık olur aynı kişiye? Bu gece yine yağmur yağıyor sevdiğim. Seni düşündüm. Seni anlatmak, kelimelerin yetersizliğini bir kez daha ispatlıyordu. Sana dokunmak, sana dokunmak bir hayal. Umut bile edemezken rüyalarımda sana dokunmayı nasıl da kaplamışsın içimi. Kalbimin her odası sen, her zerrene susadım ben. Kalbimdeki acı sokağın tavanını sarıyor. Hadi bakalım, yorgun yüreğim, bu acıları sürükleyebilirsen sürükle, sürükle, sürükle. Öyle yorgunum ki yüreğime prangalar vurdun. Ne bir adım ileri ne de bir adım geri gidebiliyorum.
Hasret bahçesindeki güllerin dikenleri yüreğimi kanattı da kanattı. Yüzümdeki keder izleri ömrümün son yaprağına kadar ulaştı. Ben sokağın tavanını da gördüm, yerin en dibini de. Tarumar oldum çoğu zaman. Saçlarımın telleri isyan ederken sana, yalnızca beni kör duvarlar avuttu. Ahım çıktı sokağın tavanına. Yine o sokak lambasının altındayım. Mutluluk ne kadar eskidendi. Yıllar bir tokat gibi vurdu acıları yüzüme. Hüznün sokaklarında kayboldum. Yine bu gece, bu gece, bu gece.